Geleceğim, namaz kılacağım. Ondan sonra çay içecek, yemek yiyeceğim. Otur abi da seyret. Şimdi nerede kalıyorsun? Bir otelde kalıyorsun.
Yok, çadırında kalıyorum.
Ben çadırda kalıyorsun.
Evet.
Gel 5 dakika dinlen, sana bir çay içelim.
İçelim abi. Tamam.
Mahsun.
İsmin ne güzel abim?
Şimdi Hacı Yusuf.
Hacı Yusuf amca. Çok memnun oldum. Deniz benim de adım.
Yani ya herkes bir çeşit deli. 40 çeşit deli var. Sıfır nasıl değil mi? 4 çeşit deli. Deli, zır deli, zırkı deli, zırzırı deli. Bunlar her biri içinde ona ayrılır. Ben bir çeşit deli, sen bir çeşit deli.
Tamam.
Dünya benim olsa ne yazar? Ben öğlende buraya gelirim. Ekmek toplarım, bak ayakkabı toplarım. Gelirler fakir fukara bunları götürür. Ekmekleri bak topluyorum, kurutuyorum. Hayvana veriyorum. Pilav çıkıyor, yemek çıkıyor. Onları tavuklar yiyor, kuşlar yiyor. Ondan sonra o ekmeği kurutuyorum, böyle torbalıyorum. Bir xeyir sahibi götürüyor, davarına veriyor. Bak torbalamışam, yığmışam. Gelip getirmiyorlar. Fare düşer.
Doğru.
Ondan korkuyorum. Ben yanlış bir şey yapmıyorum ki ben saklanayım.
Sen...
Kuru ekmeği bak kurutmuşam.
Evet.
Bunları torbalıyorum. Ondan sonra onları kurutuyorum. Ha böyle. Olmadı. İlk görevimiz namazımızı kılmak. Allah'a olan borcumuzu vermek. Dünya seni olsa ne yazar? Ölüm var mı yok mu? Ölüm var. Bu dünya böyle altın dolu olsa bir çöp götüremezsin kabre. Hesap var, nizam var. Onun için önce namaz kılacaksın. Geleceğim, geleceğim. Namaz kılacağım. Ondan sonra çay içecek, yemek yiyeceğim. Otur abi da seyret sen siye.
Tamam.
Ben tavuğun ekmeğini yemeğini veririm, sen şimdi beni meşgul etme. Bunlar benim arkadaşlarım kadar. Her türlü derdimi genelden paylaşırım. Değil ya, ser verirler, sır vermezler. Kimseye anlatmazlar. Buyurun.
Teşekkür ederim Hacı Yusuf amca.
Hiçbir şey yapamazsın. Kısmeti kısmeti. Yapan yaptıran Allah. Ne bende bir şey var, ne sende bir şey var kardeş. Bismillahirrahmanirrahim. Babalı günahı boynunadır. Bir hakkı helal et.
Ve elini öpeyim. Sağ ol erkek.
Elimi niye öpsen?
Eline sağlık, kesene bereket.
Elimi niye öpsen?
Sağ ol.
Telefonumu yaz. Ara.
Ara şey için sağ ol, lokman için, çay için.
Bir hal hatır sordu. Hadi. Ne yaptım la, ne yaptım la? İnsanlık İnsanlık görevimiz bu.
Kapını açtın, sofranı açtın. Evet. Şimdi açtın.
Allah bize emrediyor bunu, Allah bize. Allah değil bir misafir gördü mü? Hele Ramazan'da değil. Misafirsiz sofraya oturma. Allah'a emanet olun.
Tamam, sen de. Amca görüşürüz. Eyvallah.